Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Reygras'a Reygras'ımız saldırıya uğradı. Ee, maalesef kendi hayvanlarımız tarafından saldırıya uğradı. Reygras, burayı görüyorsunuz. iki buçuk dönüm alt taraf. Yine ailecek ee, bir çalışma sistemi kurduk. Ameleler, annem ve eşim, yardımcı Abdullah, köpeğin adı Korona. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan iki adet çıkma inşaat demirlerinden ızgara yaptık. Şuradan çöpten bunları bulduk. Bunlarla şu ağrayı kapattık. Buraya bir çit yaptık. Hem balya makinesi işte şu bu girsin diye bir kapı yaptık. Şuradaki ağaçları kestik gördüğünüz gibi. Biraz şey çıkardık. Ee, o eve odun çıkardık. Ee, sayın arkadaşlarım, burası gördüğünüz gibi domuz, bak alt tarafı yine domuz mahvetti. Böyle bir çalışma yaptık burada.
Böyle çıkabilirsiniz kapıdan.
İki buçuk dönüm burası. Şimdi buraya sırıkları getirdik ağaçlardan.
Kapıyı yaptık.
Buraya güzel bir kapı yaptık. Evet. Kapımız bu. Üç buçuk metre.
Köpek de siyah bir şey.
Evet. Abdullah sen de merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar de. Bak bak burada.
Köpek de burada.
Evet. Şimdi bugün bunu yapıyoruz arkadaşlar. Reygras'ı korumaya alıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim buralarda avlular bu şekilde.
Kokuyor.
Garaçalı'dan dikenli.
Her şey köpek kokuyor.
Buradan böyle kendimi korumaya alıyoruz. Bakın.
Arka tarafı da göster.
Reygras'ımız bu. Köye yakın bir yer. Buradan sulamamızı yapacağız.
Bak artık bagajı da göster.
Bagajı mı? Bagajımız da bu. Aynen. Köye yakın arkadaşlar burası. Ee, işte bir o, yaklaşık üç yüz metre. Buradan hayvanlarımızı getirip burada besliyoruz. Şuradan da sularını alıyorlar çeşmeden. Bu şekilde. Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.
Bu da